Birinci çocuk olduktan sonra eşimin rahatsızlığı ortaya çıktı.
Abi bu çocuk çok iyi değil mi ya?
Çok zor bir dönemdi. Çünkü
Bu arada dalga geçmiyorum ya. Gerçekten böyle bir şey varsa çok zor o çocuğu büyütmek ama yani zor bir şey aile için.
yani bebeğim daha çok küçüktü.
Ama komik. Bok gibi mi?
Doktorum. Benim ilacım eşim. Her zaman eşim. 2009'da küçük oğlum rahatsızlandı. Doktorlar
Ha, küçük oğlu.
lösemi tanısı koydu.
Ah canım ya.
Yapılan tahliller sonucunda löseminin ilk evresi ITP hastası diye bir hastalık var. Şimdi bu dönemde tedavi görüyor. Burak hastalığını kullanarak bizi istediği gibi yönlendirebiliyor.
Buğra bunu hep cephe aldı bu yüzden. Kardeşine yeri geldi cephe aldı. İşte sen onu seviyorsun, beni sevmiyorsun.
Baksana oğlum.
Ama Burak rahatsız olduğu için üzerine titremek zorundaydım. Burak sakın. Burak'ın iyi yönleri sadece <laughs> bir teşekkür etme huyu diyeyim size.
Burak'ın herhangi bir iyi yönü yok ki.
Bir yerde komboyla vuruyordu böyle. Çocuğu sabitlemiş böyle böyle vuruyordu abi. Tokat manyağı yapıyordu orada.
Ya!
Buğra!
Burak her şeyi isteyen bir tavrı var.
El kol hareketi yap. Burak hayırı bilmiyor. Hayır dedim değil mi? Hayır Burak. <gasps>
Oğlum!
Git babandan al. Burak sinirlendiği zaman resmen böyle gözleri kıpkırmızı oluyor. Bana bak.
Daha şimdi söylemedim mi onu ben?
Bağırmadan konuş. Okuldan herhangi bir öğretmen aradığı zaman korkarak açıyorum artık. Bakıyorsunuz okulda hiç dövmese 2 tane 3 tane çocuk dövüyor günlük. Burak bugün ikinci sınıfa gidiyor.
Üçüncü çocuğu dövmüş. Günde üç çocuk niye döver bu yaştaki çocuk?
4, 5 hiç dövmese 2 tane 3 tane çocuk dövüyor günlük.
Hiç dövmese 2-3 tane indiriyor.
Burak bugün ikinci sınıfa gidiyor. 4, 5 fark etmiyor onun için. 4. sınıf, 5. sınıf, orta 1'e giden artık onlara saldırır vaziyete geldi. Okula gittiğim zaman öğretmen direkt diyor. Ben diyor 5 dakika önce uyardım. Zil çaldı. Dışarıya çıktık, içeri geldim, 3 çocuğu dövmüştü. Çocukta bir sevgi eksikliği olduğu için şiddete eğilimi var.
Tamam sen karışma dedim.
Yankı taşlar.
Buğra'yı da, Burak'ı da lütfen uyaralım.
Çok zor bir şey oğlum ya. Vallahi analık babalık ne zor iş ya.
Bu evde birbirimize vurmak yok.
Oh.
Ha bir de bu çocuk garibim hasta da yani.
Buğra'cığım. Bak gözüm içine bakar mısın? Bu evin kuralları vardı değil mi?
Anladım.
Birbirimize vurmak, itip kalkmak.
Ya anne her zaman biliyoruz ya, niye söylüyorsun?
Ama seni uyarmak zorundayım.
Ya anne.
Bu evde bağırarak konuşmak da yok. Duyuyor musun?
Buğra. Bu evde bağırarak...
Tekrar edersen.
Anne! Bu evde bağırarak konuşmak yok. Tekrar edersen seni mola köşesine götürmek
Tekrar edersen.
Anne!
zorundayım. Anlaşıldı mı?
Ya anlıyoruz ya.
Tekrar etti.
Buğra lütfen.
Hayır. Hayır.
Lütfen. Hadi kalk.
Hayır.
Lütfen. Hadi.
Ya tepikolik bir dahakine paranormal bir şeyler yapacaksan bak efsane <laughs> videolar var.
Buğra lütfen.
Bağırmıyorsunuz. Sakin.
Bağırmıyorum.
Hadi gidiyoruz.
Buğra mola paspasına gitmemek için direnince Süper Dadı olaya müdahale ediyor.
Nasıl edecek? Ne yapıyor yani? Teaserla falan bayıltacak mı ama?
Bu Buğra'nın ilk mola deneyimi olacak.
Tamam, bırakın. Odasının kapısını kapatın lütfen.
Buğra'nın öfkesi mola uygulamasında da ortaya çıkıyor.
Süre başladı.
Selam abi, izler misin saniyede başlıyor.
Sevilay Hanım oğlunun bu durumuna dayanamıyor ve ağlamaya başlıyor.
Ya abi, ya gülüyoruz falan da inşallah <laughs> şey... Ya şeyine gülüyorum ben. Neyse açıklamayacağım. Ben komik abi işte. Komik ya. Yazık ya. Ay şimdi güldüm utandım bak.
Buğra lütfen.
Sakin oluyorsun, tamam mı? Sen zayıf oldukça bu devam edecek. Bu öfke devam edecek. Anlaştık mı? Senin güçlenmen gerekiyor. Buğra, mola süren başladı. 8 dakika bu alanda kalabilirsin.
Süper Dadı Buğra'nın öfkesini dışarı vurabilmesi için ona müdahale etmiyor.
Tepkilerini azalt lütfen.
Abi benim babama ben böyle bir şey yapsam. <laughs> Beni var ya kaza tutturup sikerek döver yemin ediyorum. Yani ben baba korkusuyla bunu yapamazdım mesela. Bu çocuk gene yapıyor yani.
Göz kontağı. Göz kontağını kesmen gerekiyor.
Ve Süper Dadı bu kriz anını atlatabilmek için harekete geçiyor.
Gelin lütfen.
Oo bak topuklu.
Bir oyun oynamak istiyorum. Bu oyunda çok hareketli bir oyun, tamam mı?
Bak dikkatini o tarafa çektirecek şimdi.
Şimdi bu oyunda yastıkları kullanacağız. Evet. Şimdi bu oyunun adı
Ağzına bir koyacak öyle olmuyor abi. Yani bu psikolojik bir durum. Yani öyle şiddetle falan çözemezsin. Çocuk zaten şiddete meyilli. Yani buna şimdi izliyoruz oğlum.
sinirimizi atma oyunu. Tamam mı?
Ve ben çok sinirliyim.
Bak sinirimizi atma oyunu.
Ve sinirlendiğim zaman ne yapıyorum biliyor musunuz? Yastığa vuruyorum. Yastığa vuruyorum. Ay!
Süper Dadı'nın uyguladığı bu yöntem işe yarıyor ve Buğra oyuna katılmak için dağıttığı eşyaları tekrar toplamaya başlıyor.
Ay yastığa vuracaktım. Sen de vur. Ben de yatağa vuruyorum.
Ya yerim lan.
Vur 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 vur. Gel buraya. Evet vur. Onu da böyle vurabilirsin. Biz çok öfkeliyiz.
Bak topluyor bir de lan.
Yağmur. <laughs> Yağmurlar yağıyor. 2, 3.
Buğra dağıttığı eşyaları topladıktan sonra Süper Dadı'nın kurduğu oyuna katılmaya karar veriyor. Süper Dadı bu oyunla Buğra'nın öfkesini zararsız bir şekilde boşaltmasını sağlıyor.
Birbirimize zarar vermeden sadece kağıtlardan öfkemizi alıyoruz, tamam mı? Oley! Oley! Evet, şimdi yağmur. Hadi bakalım. Yağmur.
Akşam yemeğinin ardından Burak drama okulunda öğrendikleriyle ailesine küçük bir gösteri yapıyor.
Burak gezmeye
Yalnız çok akıllıca ha taktik.
gitmiş.
Ve bu küçük gösterinin ardından uyku zamanı geliyor.
Öyle mi?
Herkes uykuya hazır olduğuna göre şimdi bu akşam hikayeyi Sevilay Hanım okuyacak.
Aa uykuda çıldırıyordu o. Karanlıkta.
Tamam mı? Ama
Yarın da sen.
evet, yarın da baba okuyacak.
Gazete kağıdıydı lan onlar.
Yarın anne, yarın baba, yarın sen.
Yalnız şöyle bir durum var. Uykuya geçtiğimizde siz geleceksiniz. Tamam mı? Peki o zaman.
İrfan amca adında yaşlı bir deniz feneri bekçisi.
Bitip iyi gece ve Süper Dadı'nın yönlendirmesiyle iki çocuğun da onların başına geçiyor. Ve
Her dediğim.
Bilgi ve sırlar ve problem.
Çocuk sonunda düzeliyor. Öyle yani. Sas 125 478 Prime'le abone olmuş. Hoş geldin Sas. Canımsın. KNSRI Abi kısaltmaları böyle okuyorum yani. Prime'la 3. ayını yenilemiş. Selam abi izler misin? Saniyede başlıyor. 5. saniyede başlıyor demiş. Dur bir sırt sırta izleyelim de. Seninkini öyle geçelim. Şunu da alayım, dur kafam karıştı. Şu kötü videoydu.
<laughs> Muazzam alkış başlangıcımız. Fark ettiyseniz artık son attığım videolar izlenmiyor. Kanalı öldürdünüz. Bilmiyorum neden izlemiyorsunuz ama yani.